Doruk, nereye gidiyorsun?
Hı? E, tanımamayacağım.
Markete mi gidiyorsun? Dur bir dakika, dur dur, gel gel. Nereye gidiyorsun? Bekle bir konuşalım, nereye gittiğini anlat. Nereye gidiyorsun?
Tanımayacağım.
Tamam, nereden alacağım mamayı?
Tanımamayacağım.
Mamayı nereden alacaksın?
Tanımayacağım.
Marketten mi? Markete mi gidiyorsun?
Hı hı.
Dur bakalım, başka ne alacaksın?
Hı?
Mama, mama mı alacağım bana?
Hı hı.
Başka ne alacaksın?
Muz.
Muz başka.
Armut.
Armut başka.
Çilek.
Çilek mi?
Hı hı.
Çileği kendine alacaksın bence.
Hı hı.
Muzu da kendin alacaksın galiba.
Evet.
He, beni kandırıyorsun yani. Öyle mi? Gel buraya gel. Şşt. Kendini alacağım bunları herhalde sen, bana değil. <laughs> Gel buraya, gel buraya. Gel buraya. <laughs>
Hayır.
Gel buraya gel.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır.
Gel buraya dedim.
Hayır.
Gel buraya gel.
Hayır.
Sen beni kandırıyorsun değil mi? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Sen bu saydıklarını kendine alacaksın herhalde. Gel buraya. Söyle bakalım, ne alacaksın marketten?
Mama alacağım.
Mamayı kime alacaksın?
Anne, anne alacağım.
Anneye alacağım. Başka?
Muz.
Muzu kime alacaksın?
Anne alacağım muz.
Muzu bence kendine alacaksın sen. Bak burada bizi kandırıyorsun. Değil mi? Şşş. Lan nereye? <laughs> Bir de bir de çilek alacak mısın?
Hı hı.
Çileği çok al, tamam mı?
Tamam.
Başka çoço falan alacak mı?
Evet.
He?
Evet.
Başka başka başka.
Mama.
Doruk bir de soda al oğlum, tamam mı?
Soda. Ben soda alacağım.
Evet. Evet, bir de soda al oğlum, soda içelim.
Ben de soda açacağım.
Tamam, sen al market arabasını, hadi git bir görüşürüz yap bize de git hadi.
Görüşürüz.
Hadi al market arabanda.
Allah.
Hadi bir bay bay yap, dur bakayım, dur orada. Bay bay yap bir.
Bye bye.
Görüşürüz, öpüyorum de. Öptüm yap.
Öptüm.
Öpücük at, öpücük at, öpücük at. Bay bay, bay bay, bay bay, bay bay. Görüşürüz.